Herkese merhaba. Meleğin Mutfağı kanalımda sizler için birbirinden güzel tarifler hazırlıyorum. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Merhabalar. Meleğin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün hamsi köftesi yapacağız hep beraber. Hamsi köftesi için malzemeler. bir kilo ayıklanmış hamsimiz var. iki kuru soğan, iki adet yumurta, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, yarım demet maydanoz, tuz, bir su bardağı mısır unu, bir su bardağı ekmek içi ya da ekmek içi yerine galeta unu kullanabilirsiniz. Bir adet de patatesimiz var. Şimdi hamsi köftemizi yapımına geçelim. Öncelikle soğanı rendeleyerek başlıyoruz. Şimdi sarımsağı ve de patatesi rendeleyerek devam ediyoruz. Maydanozlarımızı da küçük küçük doğrayalım. Tahtam balık kokmasın diye tahtamın üzerine yağlı bir kağıt koydum. Balıklarımızı da bu şekilde küçük küçük keserek yine kabımızın içine alıyoruz. Bu şekilde devam ediyorum. Hamsilerimizi de küçük parçalar haline ayırdık. Şimdi yumurtamızı koyuyorum. Siz hamsileri istiyorsanız rondodan da geçirebilirsiniz ama cıvık oluyor. Bu yüzden de bu şekilde yapmak daha güzel. Mısır ununu da ekliyorum. Pul biber ekliyorum. Siz kendinize göre baharatlarınızı ayarlayabilirsiniz. Tuzu da istediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Karabiber ekliyorum. Evet, şimdi yoğuracağım. Hamsi köftemizi yoğurdum. Şimdi sıra şekil vermeye geldi. Hafiften elimizi ıslatalım. İsterseniz normal köfte biçiminde, isterseniz daha yuvarlak şekilde de yapabilirsiniz. Hamsi köftesi biraz cıvık oluyor. Kızartırken o sertleşecek. Köftelerimize şekil verdim. Şimdi tavamızın içine yağ koydum. Yağımızı kızdırıyorum. Yağ kızdığı gibi köfteleri kızartmaya başlayacağız. Evet, yağımız kızdı. Şimdi köftelerimizi yağımızın içine bırakıyorum.
Köftelerimiz kızarana kadar bekliyoruz. Köftelerimizi kontrol ediyorum. Evet, kızarmış. Şimdi de diğer taraflarını çeviriyorum. Hamsi köftelerimizin alt kısımları da kızardığı zaman kağıt havlu serdiğimiz tabağımıza alacağım. Kızarmalarını bekliyorum. Köftelerimizin altını kontrol ediyorum. Görüyorsunuz nar gibi kızarmış ve sertleşmiş kızardığı zaman. Şimdi kağıt havlu serdiğim tabağıma köftelerimi alıyorum. Hamsi köftelerimiz servise hazırdır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.